Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyal bilimlerde nitel araştırma yöntemleri eğitimini yapacağız. Bilim, insanlığın ilerlemesi ve gelişmesinde en büyük olguların başında gelmektedir. Evet arkadaşlar, bu bağlamda bilimsel araştırma nedir? Şimdi e, onun bir cevabını bulmaya çalışalım bu bölümde. Bilimsel araştırma, bilimsel yöntem esasıyla karşımıza çıkan bir araştırma yöntemidir. Burada öncelikle bilimsel yöntemi iyi bir şekilde bilmenin faydası vardır. Bilimsel yöntem açık seçik, denetlenebilir, yansız, eleştirici normlar içeren, düzeltici değerlere sahip olan, deneyici, seçici, akla uygun, duyarlılığı yüksek, olgusal düzeyde bilinen en güvenli sorun çözme yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Anlatı araştırması modelinde araştırmanın amacı ve incelenecek konu öncelikli olarak belirlenir. Olaya ilişkin deneyimli katılımcılar ortaya konur. Araştırma soruları yine bu aşamada belirlenir. Yöntem tabii ki araştırma için olmazsa olmaz bir kriter olarak tespit edilir. Bu yöntemle beraber veriler toplanır. Katılımcı ile işbirliği ile yazılan hikaye doğrulanır ve raporlama yapılır. Kodlama en sık kullanılan nitel veri analiz yöntemidir. Doğal olarak yazı yazmayı içerir. Çünkü araştırmacı veriler için doğru çağrışım ya da hissiyatı oluşturacak kelimeleri seçmeye çalışır. Ortaya konan kodlar için iyi seçilmiş kelimeler bir kavramı aydınlatarak bütün konuya dair kavrayışa açıklık kazandırabilmektedir. Nitel araştırmada daha az makul açıklamalar, özellikle veri elemenin yanı sıra nitel veri analizinde olaylar dizisini ya da bir sürecin basamaklarını doğrulamaya yardımcı olmaktadır. Bu zaman sırası değişkenler arasında bağlantılar bulmanın temelini oluşturmaktadır ve nedensel argümanları destekleyecek bir yapıda karşımıza çıkmaktadır. Bağlamları karşılaştırırken bazı araştırmacılar bir kuramı farklı örnek olaylarda göstermek veya düzenleri keşfetmek için ideal tipi kullanmazlar. Bu durumun yerine özel ve benzersiz olanı vurgularlar. Öteki araştırmacıların aksine genel süreçlerin işleyişini benzersiz özelliklerin nasıl biçimlendirdiğini göstermek için ideal tipleri kullanmak nitel araştırmacıların temel durumudur.
Burada özellikle benzeşimler, ideal tipler, nitel verileri düzenlemek için kullanmış oldukları e, temel yöntemlerden bir diğeridir. Burada özellikle nicel araştırmayla karşılaşıldığında nitel toplumsal araştırma üzerine rapor yazmak biraz daha zor bir süreçtir. Daha az kuralı vardır ve daha az yapılandırılmıştır. Bu duruma rağmen her ikisindeki amaç da aynıdır. Araştırma sürecini ve bu süreçte toplanan verileri aktarmaktan geçmektedir. Evet, eğitimimizi tamamlamış bulunuyoruz. Ben eğitimimizde göstermiş olduğunuz bu ilgi için teşekkür ediyorum. Bir başka eğitimde bulunmak üzere. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, iyi günler diliyorum.